Herkese merhabalar. Bu dersimizde 4. sınıf matematik çalışma kitabının 2. ünitesinde bulunan soruları cevaplandırıyoruz. Birinci sorumuzda aşağıda bir oyun merkezindeki basket atma makinesinin kuralları verilmiştir. Atılan top basket olursa ekranda basket topu çıkar, oyuncu 1500 puan alır. Sadece potaya değerse ekranda pota çıkar, oyuncudan 150 puan silinir. Potaya hiç değmezse ekranda çarpı işareti çıkar ve oyuncudan 450 puan silinir. Bu basket atma makinesindeki dörder atış yapan Ayşe ve Ali'nin ekranlarında görünenler aşağıdaki gibidir. Buna göre Ayşe, Ali'nin atışları sonucunda aldıkları puanlar arasındaki fark kaçtır? Ayşe'nin attığı atışlara baktığımızda basket topu için 1500 puan, yine 1500 puan alacak. Çarpı işareti için 450 puanı gidecek. Eksi diyelim. Yine basket topu var. 1500 puan alacak. Ali'nin aldığı puanları için basket topu çıkmış. 1500 puan. Pota için 150 puan siliniyor. Eksi 150. Çarpılar için her biri için 450 puan gidecek. Eksi 450 diyeceğiz. Ayşe'nin aldığı puanları hesapladığımızda 3 tane 1500, 1500, 1500, bir de bir tane 1500 daha. Bunları topladığımda 0, 0, 3 tane 5'in toplamı 15, elde var birimiz. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, elde 1, 4 oldu. 4500 puan alır. Bu çarpı işareti için de 450 puanı silineceği için 4500'den 450'yi çıkarmamız lazım. 4500'den 450'yi çıkardığımızda Ayşe'nin aldığı puanı bulmuş oluruz. 0, 0'dan 5 çıkmaz, 10 kalsam 10'dan 5 çıkarsa 5. Burada 4 kalmıştı 10 kaldığım için. 4'ten 4 çıkardım 0. Ayşe'nin aldığı puan 4050. Şu şekilde Ayşe'nin puanı yazalım. Ayşe'nin puanı. Şimdi Ali'nin puanını hesaplayalım. 1500 puan almış. 150 silinmiş. 2 tane 450 silinmiş. 450 silinen puanların toplamını alalım. 450 bir de 150. Bunları topladığımızda 0, 3 tane 5'in toplamı 15, elde var 1, 4, 4 daha 8, 1 daha 9, elde 1, 10 oldu. 1050 puanı silinecek. 1500 puan almıştı Ali. 1500'den 1050'yi çıkardığımızda Ali'nin almış olduğu puanı buluruz. 0'dan 0'ı çıkardım 0. 0'dan 5 çıkmaz 10'u kaldım. 10'dan 5 çıkarsa 5. Burada 4 kalmıştı. 1'den 1 çıkardım 0. Ali'nin aldığı puan 450. Ayşe ve Ali'nin atışlar sonucunda aldıkları puanlar arasındaki fark isteniliyor. Ayşe'nin puanı 4050. Burada çıkarma işlemini yapalım. Soru görselli olduğu için işlem yapmak için boş yer de yok. 450'yi çıkardığımızda işlemin sonucunu bulmuş oluruz. 0'dan 0'ı çıkardım 0. 5'ten 5 çıkardım 0. 0'dan 4 çıkmaz 10'u kaldım. 10'dan 4 çıkardığımda 6, 3'ü indirdim. 3600 olur arasındaki fark. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda bir otoyolda farklı yönlerde giden iki araba ve bu yolda bulunan tünellerin uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu iki arabanın geçtikleri tünellerin toplam uzunlukları arasındaki fark kaçtır? Yeşil arabanın geçtiği tünellerin toplam uzunluğu 1631, 511 bir de 3350. Uzunlukların toplamını aldığımızda 1, 1 daha 2, 0 da yine 2 oldu. 3, 1 daha 4, 5 daha 9 oldu. 6, 5 daha 11, 3 daha 14, 14'ün 4'ünü yazdım, elde var birimiz. 3, 1 daha 4, elde 1, 5 oldu. İlk durumda tünellerin toplam uzunluğu 5492 oldu. Kırmızı arabanın geçtiği tünellerin toplam uzunluğu 1621, 549, bir de 3364. Toplam uzunlukları 9, 1 daha 10, 4 daha 14, elde var 1, 4, 2 daha 6, 6 daha 12, elde 1, 13 oldu. 13'ün 3'ünü yazdım, elde var 1. 6, 5 daha 11, 14, elde 1, 15 oldu. Yine elde var birimiz. 3, 1 daha 4, elde 1, 5 oldu. 5534'ten 5492'yi çıkarmamız lazım aradaki farkı bulmak için. 5534'ten 5492'yi çıkaracağız. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardık. 4'ten 2 çıkarsa 2 kaldı. 3'ten 9 çıkmaz 10 kalsam şurası 4 oldu. Şurası 13. 13'ten 9 çıkardığımda 4. Şurası 0 0. Aradaki fark 42 oldu. Cevabımız D olur. Ya da şu şekilde de düşünebiliriz. Mesela bu iki tünel arasında 31'den 21'i çıkarsam 10 metre fark var. Burada da bu iki tünel arasındaki fark 49'dan 11'i çıkarsam 38 metre. Burası daha uzun. Şurada da 64'ten 50'yi çıkardığımda aradaki fark 14 metre. Bu ikisinin toplamından, yani 38 ile 14'ün toplamından 10'u çıkardığımda tüneller arasındaki uzunlukların farkını bulmuş olurum. Topladığımızda 12 elde var 1, 4, 5 oldu 52.
52'den 10'u çıkarsam aradaki fark 42 olur. Cevabımız D şıkkı. A markası çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı. Yine B markası aynı şekilde. Bu ürünlerden bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi, bir bulaşık makinesi almak isteyen bir kişi en az kaç lira öder? Ürünlerin her biri farklı bir markadan alınabilir. Şimdi çamaşır makinesi fiyatına baktığımda 2750, 2072 en az olması için ucuz olanı tercih edeceğiz. 2072'ye aldık. Yine bulaşık makinesi fiyat 1385, 1625 ucuz olanı tercih edeceğiz. 1385'e alacağız. Buzdolabına baktığımızda 6184, 6215, yine 6184 daha ucuz. 6184'e alacağız. Bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi aldık. Ödeyeceğimiz toplam tutar, bunları topladığımızda 5, 2 daha 7, 4 daha 11, elde var birimiz. 8, 8 daha 16, 23, elde 1, 24 oldu. Elde var 2. 3, 1 daha 4, elde 2, 6 oldu. 2, 1 daha 3, 6 daha 9, 9641 olur. Cevabımız B şıkkı. 3560 doğal sayısından başlayarak 100'er ileriye sayıldığında 4 ve 6. sırada söylenen doğal sayıların toplamı 3560'dan başlayacağız. 100'er sayacağız. Sonrasında 3660, 3760, 3860, 3960, 100 eklersem sonrasında 4060 olacak. Dördüncü, altıncı sayılar lazım bize. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sayımız bu. Beşinci sayımız, altıncı sayımız da bu. Dördüncü sayı, altıncı sayı. Bu ikisinin toplamını aldığımda 3860 ile 4060'ın toplamı 0, 0 daha 0, 6, 6 daha 12 elde var birimiz. 8, 1 daha 9 oldu. 4, 3 daha 7, 7920. Cevabımız B şıkkı olur. Bir buzdağının suyun üzerinde görünen kısmı dışında suyun altında kalan kısmı daha vardır. Bu konuda araştırma yapan Can, toplam yüksekliği 7875 cm olan buzdağının 5269 santimetresinin suyun altında olduğunu öğrenmiştir. Buna göre buzdağının suyun üzerinde görünen kısmı kaç santimetredir? Şimdi toplam uzunluktan suyun altında bulunan bu uzunluğu çıkardığımızda suyun üzerindeki yüksekliği bulmuş oluruz. Yani 7875'ten 5269'u çıkarmamız lazım.
5'ten 9 çıkmaz. 10'u kalmam lazım. 10'u kalırsam şurası 15, şurası 6 oldu. 15'ten 9 çıkardığımızda 6, 6 kalmıştı burada. 6'dan 6 çıkardığımda 0, 8'den 2 çıkardım 6, 7'den 5 çıkardığımda 2, 2606 santimetre olur. Cevabımız C şıkkı. Şu yükseklik 2606 santimetre. Aşağıda üzerinde rakamların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Kartlar sadece birer kez kullanılarak 5000'den büyük 4 basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayılar oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan bu iki sayının farkı. 4 basamaklı en büyük sayıyı oluştururken her bir rakamı bir defa kullandığımız için en büyük basamağa en büyük rakamın gelmesi lazım. Sonrasında 8, sonrasında 7, 6'yı kullansam yazabileceğim 4 basamaklı en büyük sayıyı elde edebilirim. Buraya en büyük sayı diyelim. En küçük sayı için de başa 0'ı yazsam 4 basamaklı olmaz. 1'i yazsam 5000'den büyük olmaz. Yani 5'i başa yazmam lazım. Sonrasında 0'ı, 1'i, 2'yi kullanabilirim. 0, 1, 2 yazdığımda 5000'den büyük en küçük 4 basamaklı sayıyı oluşturmuş olurum. Bu iki sayının arasındaki fark isteniliyor bizden. En küçük diyelim buna. Aradaki farkı bulmak için 6'dan 2 çıkardım 4, 7'den 1 çıkardım 6, 8'den 0'ı çıkardım 8, 9'dan 5 çıkardım 4, 4864 olur. Cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda farklı markalara ait traktörlerin kütleleri verilmiştir. Bu traktörlerin kütlelerinin toplam 9763 kilogram olduğuna göre E markasına ait traktörün kütlesi kaç kilogramdır? A'nın kütlesi bir tane binlik 1000, 8 tane yüzlük 800, 6 tane onluk 60, birlik olmadığı için 0 yazacağız. 9 yüzlük, 9 onluk, 6 birlik. Bunun kütlesi de 996 olur. 2 tane birlik, 6 tane yüzlük, binler basamağında 2, yüzler basamağında 6 olacak. Onluk ile birlik olmadığı için buralarda 0 yazdık. 3 binlik, 2 birlik. 3 tane binlik olduğu için binler basamağı 3, birler basamağı da 2 olacaktır. Yüzlük, onluk yok. Buraları 0 yazdık. E'nin kütlesini bilmiyoruz. Bunların toplamını aldığımızda toplam kütlemiz 9763 kilogrammış. A, B, C, D traktörlerinin toplam kütlesini 9763'ten çıkardığımızda E traktörünün kütlesini bulmuş oluruz. 1860, 996, 2600, bir de 3002.
Sayılarını topladığımızda A, B, C, D traktörlerinin toplam kütlesini bulmuş oluruz. 2600'dü bu. 6, 2 daha 8, 9, 6 daha 15 elde var birimiz. 8, 9 daha 17, 23, 24 elde var 2, 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 2 daha 8 oldu. 8458, 9763'ten 8458'i çıkardığımızda 3'ten 8 çıkmaz, 10'u kalsam 13'ten 8 çıkarsa 5 kaldı. 10'u kaldığım için şurası 5'ti. 5'ten 5 çıkardım 0. 7'den 4 çıkardım 3. 9'dan 8 çıkardım 1000. 1305 oldu. E traktörünün kütlesi, cevabımız 5 olur. 3000 metrelik parkurda bisiklet sürmeye başlıyor. Parkurun bitiş çizgisine 153 metre kala Serkan, 972 metre kala Orhan, 1314 metre kala Hakan bisiklet sürmeyi bırakıyor. Buna göre bu 3 kişi parkurda toplam kaç metre bisiklet sürmüştür? Şimdi 3'ü parkuru tamamlasa toplamda 3 tane 3000'in toplamı 3000. Bir tane 3000 daha. Bir tane 3000 daha. Toplamda 9000 metre bisiklet sürmüş olur ama biri 153 metre kala, diğeri 972 metre kala, en son Hakan 1314 metre kala bisiklet sürmeyi bırakıyor. Yani 9000'de bu üçünün toplamını çıkarsam 3 kişinin toplamda kaç metre bisiklet sürdüğünü bulmuş oluruz. 1314, 972, 153 toplamını aldığımızda 3, 2 daha 5, 4 daha 9, 7, 1 daha 8, 5 daha 13 elde var birimiz. 9, 1 daha 10, 13, 14 elde var 1. 1'e 1 eklesem 2439 metre bisiklet sürmemişlerdir. 9000'den 2439 çıkarmam lazım. 10'dan 9 çıkarsam 1, 9'dan 3 çıkarsam 6, 9'dan 4 çıkarsam 5, 8'den 2 çıkardığımda 6, 6561 metre bisiklet kullanmışlardır. Cevabımız A olur. Ya da şu şekilde de düşünebiliriz. 3000'den 153'ü çıkarıp, 3000'den 972'yi çıkarıp, sonrasında 3000'den 1314'ü çıkarıp çıkan sonuçları topladığımızda yine cevabımız 6561 olur. A şıkkı. Aşağıdaki boş kutulara verilen kurala göre doğal sayılar yerleştirilecektir. Kural ilk kutudan başlayarak bir üst kutuya doğru çıkarken sayı 200 artar. Alt kutuya doğru inerken sayı 100 azalır. Üste doğru çıktığımızda 200 artacağı için 2986 olacak. Sonrasında 200 artarsa 3186 olacak. 200 artarsa 3386 olacak.
Alta doğru indiğimizde 100 azalacak. 100 azalırsa 2686, 2586, 2486 olacak. Buna göre mavi ve sarı kutulara yerleştirilecek doğal sayıların birler bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? Sayının birler bölüğü, burada da sayının birler bölüğü. Sarı kutucuktan birler bölüğündeki rakamların basamak değerleri 386. Bunun basamak değeri 300, bunun basamak değeri 80, bunun basamak değeri 6. Topladığımızda 386. Burada da basamak değerleri 400, yüzler basamağı, onlar basamağı 80, birler basamağı 6. Bunların toplamı 486 olacak. 386 ile 486'yı topladığımızda 6 6 daha 12 elde var birimiz, 8 8 daha 16 elde 1 17 oldu. Elde var birimiz. 4 3 daha 7 elde 1 8 oldu. 872 olur cevabımız D şıkkı. Çalışma kitabının 63, 64, 65 ve 66. sayfalarında bulunan soruları cevapladık. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.